bir Ekim Yaşlılar Günü dolayısıyla İl Sağlık Müdürlüğü tarafından golf etkinliği düzenlendi. Hayatlarında ilk kez golf oynamanın tadını çıkartan yaşlılar doyasıya eğlendi.
Göle mi gidiyoruz? Düz mü?
Dünya Yaşlılar Günü'nde golf sahasında ağırlanan huzurevi sakinleri hayatlarında ilk kez golf oynamanın heyecanını yaşadı. İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Dünya Yaşlılar Günü dolayısıyla Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı huzurevlerinde kalan yaşlılar için Samsun Golf Kulübü'nde bir etkinlik düzenlendi.
Çekiyoruz. Vurup bitiriyoruz. Buyurun, size bırakacağım.
on dokuz Mayıs Golf Kulübü'nün de destek verdiği etkinlikte golf eğitmenleri tarafından yaşlılara önce mini bir ders verildi. Golf sopasını eline alan yaşlılar topa vurarak ilk deneyimlerini yaşadı.
İleri uzatacaksınız. Kollarınızı çekmeyin, uzatın kolları. Şurada elleri birleştirelim. Şu elleri birleştirelim. Güzel. Buyurun. Bana bakın.
Çok mutluyum oğlum.
Bakmak ister misin?
Gördüm, gezdim. Siz gibi evlatlarımızı gördük. Çok mutluyuk, çok mutluyum. Çok güzel oldu ama. Çok güzel oldu oğlum. Benim tansiyonum, şekerim var ya oğlum. Pek kendimi şey yapamıyorum yani. Ha, çıkmıyorum dışarıya falan. Hep içeride, içeride, içeride. Bunalıyorum ya daha doğrusu. Ama böyle mesela çocukluk şey aklıma geliyordu. Hep oynardık yani. Hep oynardık. Onlar yok şimdi.
Günün anlam ve önemine dair güzel bir aktivite gerçekleştirdiklerini belirten Samsun İl Sağlık Müdürü Doktor Muhammed Ali Oruç şunları söyledi.
Tabii e, yaşlarımızla birlikte olduğumuzdan dolayı öncelikle çok gururluyuz. E, kendilerine ben teşekkür ettim, bizlere kırmadan davetimiz için geldiler. E, Dünya Yaşlılar Günü kapsamında e, yaşlı sağlığıyla ilgili ve sağlıklı yaşlanma ile ilgili hem e, birlikte olalım hem e, ona vurgu yapalım dedik, hem de yaşlarımızı golf sahamızı gezdirelim, farklı bir aktivite olsun diye bir araya gelmiş olduk. E, sağlıklı yaşlanmaya baktığımızda tabii hayatın her döneminde bunlar geçerli ama sağlıklı yaşlanmayla birlikte bunlar daha da önem kazanıyor. Ee, iyi beslenmek, e, fiziksel aktivite, spor aktivitesi e, ve bunlarla birlikte kronik hastalıkların takibi, tanı tedavisinde yapılması e, hayatı bir şekilde birlikte sürdürebilmek gerçekten önemli. E, yaşlarımızla birlikte yaşayanların da ailesinin de farkındalığını artırarak e, sağlıklı yaşlanmayı e, teşvik etmeyi e, amaçladık. Yaşlarımızı da golf sahamıza gezdirdik. Burada birlikte golf oynadık kendileriyle. Gerçekten farklı bir aktivite tabii, golfte iyi bir spor, farklı bir spor. E, bugünün anlam ve önemi için böyle bir farkındalık oldu. Ben hepsinin, e, tüm yaşlarımızın Yaşlar Günü'nü kutluyorum.